Herkese merhaba arkadaşlar. Harika bir video ile karşınızdayım. Bugün kanalımıza yeni bir tür katılıyor. Ee, beta balığı. Beta balığını uzun zamandır almak istiyordum. Nasip bugüneymiş. Ee, hemen şöyle göstereyim balığımızı. Renkleri harika. Mavi beyaz. Ee, bugün bir beta akvaryum kuracağız arkadaşlar. Ee, burada da beta balığının yemi var. Renk yemi. Ee, balığın rengini daha güzel gösteriyor. Ee, ve hemen batmadığı için beta balığı için daha iyi bir yem. Ee, hazırsanız e, öncelikle akvaryumumuzun altına bir kaydırmaz kesmekle başlayalım. Hadi gelin hep beraber kaydırmazı keselim. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryumumuzun e, altına bir kaydırmaz kesiyoruz. Çünkü akvaryumumuz herhangi bir çarpma riskine karşı sallanmaması gerekiyor. E, hadi gelin keselim. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryumumuzu kuracağız. İlk önce e, akvaryumumuza su koyacağız. Benim burada e, önceden e, beklettiğim, e, içine hava taşı attığım bir e, dinlendirilmiş suyum var. Ben şimdi akvaryumuma onu koyuyorum. Hep beraber şöyle koymaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu doldurduk. Zaten balığın için, balığın durduğu poşetin içindeki suda e, önceden e, balık onda yaşadığı için onda bakteri oranı fazla. Bunun o suyu da bunun içine koyacağız ve harika bir suyumuz olmuş olacak. E, şimdi hazırsanız e, filtre kurulumuna geçelim. E, hadi hep beraber filtreyi kuralım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben bu sistemde e, çok Büyük bir filtre sistemi kullanmayı düşünmedim. Ee, ben bu sistemde hava taşıyla çalışan bir filtre sistemi yapmaya karar verdim. Onu da şimdi sizle birlikte yapacağız. Ee, bize bir tane hava motoru lazım arkadaşlar. Ee, bir tane e, boru lazım. Ee, ve şimdi bu boruyu hava motorunun hava çıkışına bağladık arkadaşlar. Şimdi bunu bağladık. Bu hortumun ucunu da burada hava taşımız var. Ee, hortumun ucunu da hava taşımıza bağlıyoruz. Ve hava taşımızı da bunun içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, bizim sadece yapmamız gereken fişi takmak. Fişi taktık ve biraz seviyesini arttırdım şeyin. Ve gördüğünüz gibi şimdi en yüksek seviyeye bir getireyim. Gördüğünüz gibi baloncuklar çıkmaya başladı ama en yüksek seviyeye tabii ki de gerek yok. Ee, biz en düşük seviyede kullanacağız bunu. Ee, zaten e, akvaryumumuza e, çok hava vermek iyi değil. E, balık, beta balığımız fazla havadan da ölebilir. O yüzden e, bu ben bu akvaryuma iki saat hava vereceğim. E, ondan sonra bu filtre sistemini kapatacağım arkadaşlar. Şimdi sadece yapmamız gereken e, suyumuzun biraz dinlenmesini beklemek. Ondan sonra balığımızı suyun ısısına alıştırdıktan sonra balığımızı akvaryumumuzun içine alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, yaklaşık iki saat geçti. E, suyumuz gayet güzel bir şekilde havalandı. Şimdi e, filtreyi, e, hava motorunu kapattım. Ve hava taşını da içinden çıkardım. Bunu kenara alalım. Evet, şimdi e, balığımızı suyumuzun sıcaklığına alıştıracağız. Suyumuz, e, balığınki soğuk. Suyumuz da soğuk ama gene de koyalım, balık çok strese girmesin. Tamam. Balığımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi yaklaşık on beş dakika balığımız bekleyecek arkadaşlar burada. Ee, on beş dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, balığımızı suyumuza alıştırdık. Şimdi balığımızı akvaryumumuzun içine alma vakti geldi. Ee, ve poşeti kesiyorum. Evet. Yırtalım poşeti. Beta balığımız yeni kanalımıza hayırlı olsun.
Ve artık e, çok güzel bir beta balığımız var. Evet arkadaşlar, bugün harika bir beta akvaryumu kurduk. Ve e, kanalımıza e, birçok yeni tür gelecek. Siz de e, bu yeni türleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.